Nerede kaldın Çetin? Çabuk DNA sonuçlarını söyle.
Komiserim, mezardan aldığımız örneklere göre mezarda yatan kişi Zehra Şanlı değil.
Biliyordum. Biliyordum. Tamam, tamam Çetin, sağ ol. Hemen hastaneye gidip Zehra'yı ameliyat eden doktoru bulmalıyım. Merhaba. Doktor Hamit Ertürk nerede? Ona acil ulaşmam lazım.
Hocam Doktor Hamit sizlere ömür. Geçen yıl öldü o.
Öldü mü? Hayır. Ölemez. Hayır.
Hocam takdiri ilahi vadesi dolmuş ölmüş. Gerçi siz daha iyi bilirsiniz, imamsınız.
İmam değilim ben. Murat Komiser.
Komiser mi?
Bana acil Zehra Şanlı'nın kayıt verilerini göstermen lazım. Hemen. Ne oldu, niye durdun?
Kaydı bulamadım.
Ne demek bulamıyorum? Çabuk bilgisayar kayıtlarına bak. Hadi hadi çabuk.
Komiserim kayıtlar silinmiş.
Nasıl silinmiş ya? Kim silmiş?
Bilmiyorum komiserim. Efendim Zehra Şanlı ile ilgili bir gelişme olursa sizi aramamı istemiştiniz.
Evet. Ne oldu?
Efendim Murat Komiser adında bir polis biraz önce Zehra Şanlı ile ilgili bazı sorular sordu.
Ne sordu?
Efendim sanırım bu polis Zehra Şanlı'nın ölmediğini biliyor. Çünkü ilk önce operasyonu yapan doktorla konuşmak istedi.
Nasıl öğrenmiş olabilir ki?
Bilmiyorum efendim ama ben kayıtların silindiğini ve doktorun öldüğünü söyledim.
Tamam, iyi yapmışsın. Başka bir gelişme olursa beni ararsın.
Peki efendim.
Beni niye buraya çağırdın? Bir şey mi oldu?
Yurt dışına gitmeden önce seni görmek istedim. O yüzden çağırdım.
Bir daha geri dönmeyecek misin?
Bence senin de benimle gelmen lazım.
Neden? Bilmediğim bir şey mi var?
Murat komiser yaşadığını biliyor.
Ne? Nasıl öğrenmiş olabilir ki bunu?
Bilmiyorum. Ameliyatı yapan doktor öldü. Kayıtları da silindi. Yani yeni yüzünü bilmesi imkansız. Ama sen yine de dikkatli ol. Zehra Şanlı olduğunu hiç kimseye söyleme. Murat komiser, maskeli kızın Zehra Şanlı olduğundan şüphelenmiş olabilir.
Hayır. Ben burada sevdiklerimle, ailemle yaşamak istiyorum artık. Yoruldum.
Peki, sen bilirsin. Ama sakın unutma. Kimliğini hiç kimseye açık etme. Murat komiser peşinde. O adamdan uzak dur.